Merhaba. Bugün 1 Ekim. Benim için çok özel bir gün. Benim için çok özel bir gün. Doğum günüm falan değil ama perdeler 1 Ekim'de açılır. Yıllardır böyle bir gelenek vardır ve biz acaba yeni oyunlar ne olacak diye hep bekleriz. Ne yazık ki bu tarih yavaş yavaş biraz uzuyor. Türk tiyatrosunda o 1 Ekim tarihi biraz geçiyor. Ama benim için 1 Ekim her zaman böyle özel bir gündür. Çünkü o perdenin açılışını, yeni bir dünyanın doğuşunu, onu merak ederim. Ona bakarım. Yeni bir sanat olayının içine girmek beni heyecanlandırır. Aynı şekilde National Geographic dergisi de yeni dünyaları keşfediyorsunuz. Dünyanın bazı yerlerinde başka yaşamlar olduğunu görüyorsunuz. Ve bunu bir magazin içeriğinde değil, bilimsel içerikte yapıyorsunuz. Bugün National Geographic dergisinin ilk yayınlandığı gün.
1 Ekim 1888 National Geographic dergisi yayın hayatına başladı. Amerika'nın Washington kentinde kurulan Alexander Graham Bell'in de yer aldığı National Geographic Cemiyeti'nin yayın organı olarak Ekim ayında ilk sayısıyla yayın hayatına başladı. İlk yıl 1, ikinci yıl 3 sayısı okuyucuyla buluşan dergi, 1896 yılına kadar yılda 2 ila 9 arasında değişen sayılarda yayınlandı. Bu tarihten itibaren yılda 12 sayı olarak yayınlanmaya başladı. Coğrafya, tarih, kültür, keşifler ve popüler bilimle ilgili makalelerin yer aldığı derginin bünyesinde birçok ünlü fotoğraf sanatçısı yer aldı. NGM'de yer alan ilk renkli fotoğraflar Kore ve Çin'de çekilmiş siyah beyaz fotoğrafların elle boyanmasıyla 1910 senesinde oluşturulmuştur. 1914 yılında ilk kez renkli çekilmiş fotoğraf yayınlayan derginin 1962 Şubat sayısı tamamı renkli basılmış ilk Amerikan dergisi olma özelliği taşımaktadır.
İlk kez 1995 yılında İngilizce dışında bir dilde Japonca olarak yayınlanan dergi günümüzde 33 dilde daha yayınlanmaktadır. Kurulduğundan bu yana Everest Dağı'nın zirvesine çıkılması, Türkiye sularında 3400 yıllık bir bronz çağı batığı keşfedilmesi, 1912 senesinde batan Titanic'in yerinin keşfedilmesi, batığın görüntülenmesi, bazı parçalarının su yüzüne çıkarılması gibi birçok araştırma ve keşif çalışmasına destek veren cemiyet, bu çalışmaların sonuçlarını da dergide ayrıntılı olarak yayınlayarak okuyucularına sunmuştur. Dergiyle birlikte her ay verilen Harita 2 önemli bir referans kaynağı olmakla birlikte ayrıca koleksiyoncuların da ilgi odağı haline gelmiştir.
Bugün Viyana Kongresi'nin başladığı gün. Hani Viyana Kongresi'nin ne özelliği var diyecekseniz, o tarihe kadar devletler hep ikili, üçlü anlaşmalara imza atıyorlar. Bugün bütün devletlerin bir araya geldiği Avrupa Birliği gibi oluşumların temelinin atıldığı gün Viyana Kongresi'nde.
1814 Viyana Kongresi. Fransız İhtilali ve Napolyon Savaşları sonucunda Avrupa'da 1789'dan sonra büyük değişiklikler meydana geldi. Napolyon'un müttefik devletler karşısında mağlup olup imparatorluktan çekilmesiyle Avrupa'nın siyasi dengesi de sarsıldı. Napolyon'a karşı birlikte hareket eden İngiltere, Rusya, Prusya ve Avusturya, onun siyasetten çekilmesinin ardından kendi çıkarları doğrultusunda hareket ederek birbirlerine düştüler. Bunun üzerine devletler Viyana'da bir kongre toplanmasına karar verdiler. Eylül 1814'te toplanan kongreye temsilcilerin ihmalkar tavırları nedeniyle ara verildi. 1 Ekim'de yeniden toplanan kongre Avusturya Başbakanı Prens von Metternich'in başkanlığında çalışmalarına başladı. Osmanlı İmparatorluğu hariç tüm Avrupa devletlerinin katıldığı bu kongreyle Avrupa siyasi haritası ve güçler dengesi yeniden yapılandırıldı. Doğu sorunu yahut Şark meselesi deyimi ilk kez 1815 yılında Viyana Kongresi'nde Çar 1. Alexander tarafından kullanıldı.
Piyano piyano bacaksız dersem aklınıza ne gelir? Ya da uçurtmayı vurmasınlar. Evet, Uçurtmayı Vurmasınlar çok güzel bir eser ama o esere can veren, onu sinemada da canlandıran Tunç Başaran var. Evet, Ekranın arkasında, kameranın arkasında çok önemli bir güç var. Biz onları kameranın önünde görmüyoruz ama yönetmenler, kameramanlar, bir emek var ve bir dünya var. Bugün de bu Piyano Piyano Bacaksız, Uçurtmayı Vurmasınlar gibi filmlere can veren Tunç Başaran'ın doğum günü.
1938 Tunç Başaran doğdu. Yazar Pakize Başaran'ın oğlu olan ünlü yönetmen 1938 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Sinemaya küçük yaşlarda ilgi duymaya başlayan Başaran, henüz 17 yaşındayken sinemacı olmak için Amerika'ya kaçmak istedi ancak Adapazarı'nda yakalandı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde eğitim görürken ne öğrendiysem ondan öğrendim dediği yönetmen Memduh Ün'le tanıştı. Onun asistanlığını yaptıktan sonra Ömer Lütfi Akad, Halit Refiğ, Atıf Yılmaz, Ertem Göreç gibi ustaların yanında da asistanlık yaptı. 1964 yılında ilk filmi Hayat Kavgası ile yönetmenliğe adım attı. 1983'te Magnum şirketini kurarak yapımcılığa başladı. Bir dönem sinemaya ara verip reklam filmlerine yöneldi. 1987'de senaryosunda kendi yazdığı Biri ve Diğerleri filmiyle sinemaya dönüş yaptı. Ve bu filmle 1987 Antalya Film Festivali'nde jüri özel ödülünü, 1988 yılında ise İstanbul Film Festivali'nde en iyi Türk filmi ödülünü aldı. 1989'da çektiği Uçurtmayı Vurmasınlar adlı filmi yurt içi ve yurt dışında yılın en iyi Türk filmi, en iyi film, en iyi yönetmen dallarında birçok ödül almasının yanında en iyi yabancı film dalında Oscar aday adayı oldu. 1992 yılında Piyano Piyano Bacaksız filmiyle aynı başarıyı yakaladı. Uzun İnce Bir Yol, Sen de Gitme, Kaçıklık Diplomasisi, Abuzer Kadayıf, Başaran'ın uluslararası sinema tarihinde yerini almış filmleridir.
Madem uçurtmayı vurmasınlar dedik, hadi gelin uçurtmayı vurmasınlar.
Ne bu rezillik yine? Utanmıyor musun yatağa işemeye? Ha? Koskoca herif oldun. Senin kıçını mı paklayacağım ben hala?
Ben işemedim ki.
Kim işedi peki?
Miki işedi.
İki işemişmiş. İn aşağı bakayım. Çarşafı değiştir.